Perspektif üç boyutlu tasarımın temelidir. Eğer bir şekli, bir objeyi, bir ürünü, bir tasarımı üç boyutlu çizersek detaylarını daha iyi vermiş oluruz. Teknoloji ve tasarım dersinde üç boyutlu çizimler yaparak ürünlerimizi daha iyi tasarlayabiliriz. Zihnimizdeki tasarıyı karşı tarafa daha iyi sunabiliriz. Bu yüzden perspektif yani üç boyutu iyi öğrenmemiz gerekiyor. Perspektifin ne olduğunu öğrendik. Şimdi nasıl çizileceğini öğrenmemiz gerekiyor. Peki biz hangi şekillerin perspektifini çizeceğiz? Kafamızdan da uydurabileceğimiz gibi, zihnimizden de bulabileceğimiz gibi belli bir taslaktan, geçen sene öğrendiğimiz üç görünüşten ölçüler alarak da üç boyutlu çizim yapabiliriz. Bunun için önce bir üç görünüş örneğimiz olsun. Üç görünüşümüzden ölçülerimizi alalım ve perspektif çizelim. Hatırlayın, bir koordinatımız vardı. Böyle bir üç görünüşü verilmiş çizimimiz var. Biraz yamuk oldu ama siz onu daha düzgün çizersiniz. Şimdi üç görünüşü verilmiş olan şeklin ölçülerine bakmamız lazım. Çünkü perspektif göz kararı ölçülü olabileceği gibi e, metrik ölçülerle olabilir. Başlangıç olarak biz her zaman kareli defterimizin karelerini kullanacağız. Şimdi bu kareli defterde her bir kare, her bir küçük karenin kenarı sıfır nokta beş santimetre olarak geçer. İki kare bir araya geldiği zaman da bir santimetre yapar. Yani yarım santimetre ve bir santimetre. Biz her zaman bunu bir kare diyeceğiz. Bizim birimimiz bundan sonra bir küçük kare. Başlangıç eğitimi olarak bir küçük kareleri biz ölçü olarak kullanacağız. Normalde perspektif çizimleri cetvel ve e, gönyelerle yapılır. otuz altmış doksan gönyeleri, kırk beş kırk beş doksan gönyeleri, yetmiş beş on beş doksan gönyeleriyle yapılır. Biz başlangıç olarak küçük karelerimizi kullanacağız. Üç görünüşü verilen şekli perspektife getirmek için öncelikle buraya ön görünüşünü, ön görünüşümüzü, yani bu nesnenin ön görünüşü hatırlayın burasıydı. Onu buraya oturtmamız lazım. Ancak ölçülere uymamız lazım. Bakıyorum burası üç kareye altı kare uzunluğunda. Bunu tam buraya oturtalım. Şöyle üç kare. Bakın ön görünüşü buraya aynen yerleştirdik. Şimdi biliyoruz ki burası genişliği, burası yüksekliği. Onun derinli, derinlik hissini, onun derinliğini çizmemiz lazım ki perspektif olsun. Bakacağız. Artık ön görünüşte işimiz tamam. Yan görünüş her zaman derinliği verir. O halde yan görünüşe bakacağım. Yan görünüş diyor ki üç birim, üç kare genişlik, altı kare yükseklik. Şimdi burada önce şunu bilmemiz lazım. Düzgün bir kare çizelim. Matematik dersini hatırlarsınız. Şu an şu kareyi şöyle ikiye böldüm. Şu açı kaç derecedir? Cevap olarak kırk beş. Evet. Bu açı kırk beş derecedir. Zaten bizim öğrendiğimiz kabine perspektifi kırk beş derecelik kaçışlarla, yani kırk beş derecelik derinlik hissiyle çizilir. Bunu asla unutmayın. Küçük bir kare de olsa, büyük bir kare de olsa buradan çıkan bir açıortaydır ve doksan derecelik parçayı ikiye böler, kırk beş derece oluşturur. Yani kabine perspektifi kırk beş derecelik bir eğiklik, yamukluk, <laughs> derinlik hissi bize veriyor ki perspektifimizi oluşturalım. Buna ister kaçış deyin, ister eğiklik deyin, ister yamukluk deyin. Aslında bu derinliktir. Şimdi bakıyorum üç birim eğik gitmem gerekiyor ve bu kırk beş derece olacak. Tam şuraya kalemimi koydum. Bakın küçük kareden bir birim gittim. iki birim, üç birim. Şu an bu çizdiğim çizgi üç birim ve kırk beş derece. Yani şurası kırk beş derece. Artık burası artık burası tamam. Şimdi dikkatli bakarsanız zaten şurası, şu çizdiğim alan zaten burası. Zaten burada eklenmiş. Şimdi ben burayı, şu karaladığım alanı buraya almak istiyorum. Ve bakın onu doksan derece alıyorum. Kaç birim? altı birim. Bakın o aynı. Sanki buradan buraya alınmış gibi. Burası da aynı. Buradan buraya alınmış gibi. Burayı, yani şuradaki genişliği buraya derinlik olarak aldık. üç birim. Son olarak şurası kaldı. Dikkatli bakarsanız burası zaten kendiliğinden bir derinlik oluşturuyor. Ben gene ölçüye uyacağım. O yüzden bakıyorum burası üç birim kare. Bunu buraya taşıyacağım. Tabi bunu buraya böyle taşımayacağım. kırk beş derece taşıyacağım. O yüzden de şöyle bir derinlik olacak. Bakın perspektifte yan görünüş ve üst görünüş eğik olarak çizilecek. Biz yan görünüşü biraz eğik çizdik. Biraz eğik çizdik ki derinlik hissi versin. Şimdi gelelim üst görünüşe. Hatırlayın bu üst görünüştü. Şimdi üst görünüşte bakalım kimler buraya çoktan gitmiş. Bakınız şu zaten burası. Bu çizgide burası. Demek ki burada burası ve burası oraya ulaşması gerekiyor. Bakıyorum. Şu şekil burada kaç birim? üç birim bu çizgi. Bu buraya gidecek ama bu da kırk beş derece gidecek. Çünkü üst görünüşü de eğik göreceğiz. O zaman kalemimizi buraya koyuyoruz. bir birim, iki birim, üç birim. Bakın bunu buraya aldık. Buraya götürüp eğdik. Son olarak da buradaki üç birimlik genişliği buraya aynen getiriyoruz. Şu an bir dikdörtgenler prizması çizmiş olduk. Derinliğimiz kaç derece? kırk beş derece. Yüksekliğimiz altı birim. Bakın altı birim, altı birim. Genişliğimiz üç birim, derinliğimiz üç birim, yüksekliğimiz altı birim. Böylece ilk perspektifimizi çizmiş olduk. Adım adım çizdiğimizde ne kadar kolay olduğunu gördük. Şimdi ikinci bir örnek çizelim ve biraz daha alıştırma yapalım. Şimdi tekrardan bir elimizde üç görünüşü verilmiş bir şekilde olsun. Çünkü oradan ölçüler alacağız. Ölçü almadan da perspektif zor çiziliyor.
Böyle bir şeklimiz varmış. Hemen ölçülerini belirleyelim. Burası zaten beş birim. Burası dört birim. Burası beş ise burası da beştir. Burası dörttür. dört, dört, sekiz, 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 beş, beş. Şimdi gelelim perspektifimize. Bir düzlemimiz vardı. Ön görünüş aynen çizeceğiz. Yan görünüşe geçeceğiz. Yan görünüşü buraya kırk beş derece eğik çizeceğiz. O yüzden de bu köşe noktasından bu köşe noktasından belirtilen genişlik kadar gitmemiz lazım. sekiz birim derinlik çizeceğiz ve kırk beş derece olacak. Yani birinci kareden, ikinci kareden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şu an sekiz birim derinliğim var. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gittiğimiz zaman sekiz birim derinlik vermiş oluyoruz. Bunun karşısında bir dört birim birleşim olacak. Bakınız burada burası. Buradaki çizgi buradaydı. Üst görünüşe geçeceğim. Bakıyorum beş birim diyor. Bakın beş birim burada zaten. sekiz birim o da burada. Bu ikisi tamamdır. Bu iki çizgiyi götüreceğim. Bakıyoruz sekiz birim diyor. Bunu kırk beş derece sağa götüreceğiz. Evet. Son olarak da şu çizgi gittiği zaman perspektifimiz oluştu. Peki her zaman sağa doğru mu kaçılır? Hayır. İstersek sola doğru kaçabiliriz. İstersek sağ aşağı doğru, istersek sol aşağı doğru kaçabiliriz. Hatta bazı perspektiflerde hem sağa hem sola çizimler olabiliyor. Ama bizim öğrendiğimiz kabine perspektifi en kolayı ve onda sağa doğru kaçıyoruz. Perspektifimizi çizmiş oluyoruz. Üçüncü örneğimize geçelim. Bu artık koordinat düzleminden ölçü aldığımız son örneğimiz olacak. O yüzden tekrardan bir koordinat çizeceğiz. Normalde bu şekle bakan bir insan önden neye benzediğini biliyor ama yandan ve üstten aslında bu şekil böyle gözük-, bu şekil böyle çizilse de gerçekte böyle gözükmüyor. İşte perspektifle biz bunun gerçekte neye benzediğini göstereceğiz. O yüzden tekrar bir düzlemimiz oluyor. Ön görünüşü oturtuyoruz. Hızlıca ölçülere bakabiliriz. Burada üç birim, burada üç birim, burası üç birim, burası altı birim, altı, üç, üç, üç. Zaten matematik dersinden biliyorsunuz bunun karşılığı, bu bunun karşılığı olduğu için, paralel olduğu için tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Burası altı, üç, üç, üç ve üç, evet. Ön görünüşü buraya oturtalım. Şimdi sola doğru kaçalım. Şeklimizi anlamak için. Ee, kaçışlarımızı sola kırk beş derece yapacağız. Ön görünüş tamamdır. Yan görünüşe geliyorum bakın. Bana diyor ki üç birim git. Şuradan kırk beş derece bir, iki, üç birim gittik. Bu tamamdır. Zaten bakın şu çizgi burada var. Şimdi de orta çizgi gidelim.
Bakın bu çizgi aslında burası. Bir birim, iki birim, üç birim. Aslında bakın bu çizgi buradan gidiyor. Bir de şurada bir detay var. O yüzden buradan da bir, iki, üç birim gitmemiz gerekiyor. Bakın şu hızlıca birleştirirsek biraz oluştuğunu görebileceğiz. Yani bu şekil üç görünüşte görüldüğü gibi perspektifte aynı görünmüyor. Zaten perspektifin çizilme sebebi üç görünüşte alınmayan hislerin alınması, üç görünüşte verilemeyen derinlik hissinin verilmesi. Devam edelim. Şu üstteki çizgiyi çizelim. bir, iki, üç birim. Bakın ondan bir tane daha var. Şimdi burayı çizdik. Bir de bunun arkasından geçen birleşim var. Bunu çizdik. Bakın yatayı yatayla birleştiriyoruz. Dikeyi dikeyle birleştiriyoruz. Sonuç üç boyutlu bir şekil. Neye benziyor? Bir merdiven basamağına benzeyebiliyor. Peki niye üst görünüşü hızlı yerleştirdim? İşte bu tekniği geliştirmek için artık biraz sağduyunuza güvenmeniz gerekiyor. Kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bununla bunun karşılıklı böyle birleşeceğini biliyoruz. Öğrenciler en çok şu hatayı yapar. Siz yapmayın. Ön görünüş çizerler. Yan görünüşleri kaçırırlar. Hepsini aynı kaçırmazlar. Sonrasında birleştirmeye başladıklarında saçma bir şekil ortaya çıkar. Bunun sebebi her bir kaçışı farklı birimlerde yapmasıdır. Bakın burada üç birim kaçmış, burada beş birim, bir birim, dört birim. Bunların hepsi koordinatta verilen, koordinat düzleminde verilen ölçülere uyması gerekir. Göz kararı yapacaksak da biraz tecrübe sahibi olmamız gerekir. Ve onları gittiği yerde bittiğini anlamamız gerekir. Bakın bu burada bitiyor, bununla birleşecek. Bu da buraya, bu da buraya, bu da buraya. Siz öncelikle ölçülere uyarak çok rahat çizebilirsiniz. Koordinat düzlemine bağlı kalarak o kadar çok şey çizebiliriz ki zaten daha kolay çizebiliriz çünkü ölçüler burada. Ölçüleri buraya aktarıyoruz. Öğrendiğimiz şeylere ve kurallara bakalım. bir, kırk beş derece. Kaçışlarımız sağa veya sola, aşağıya veya sol aşağıya kırk beş derece olacak. kırk beş çizmenin en kolay yolu da o küçük kareleri kullanıp ortasından birim geçmek. Şurada geçtiğimiz zaman bir birim oluyor. Aslında bir birimden daha fazlası oluyor. Burası bir birim, burası bir birimse burası kök iki birimdir. Ama biz onu da bir olarak sayabiliriz. Diğer kuralımız birleşmeler. üç tane birleştirmemiz var. Bir tanesi sıfır derece birleşmeleri, yatay birleşim. Bir tanesi dikey birleştirmeler. Diğeri de kırk beş derece birleştirmeler. Bunlar dışında birleştirme yapmıyoruz. Yani yatay yatayla, dikey dikeyle, kırk beşte kırk beşte birleşmesi gerekiyor. Bakın şöyle bir örnek verelim. Burada kim kimle birleşecek? Nasıl anlayacağız? İşte bu tecrübeyle anlaşılan bir şey. İlk başta zorlanabilirsiniz ama sonra çok rahat çözersiniz. Bunun bununla birleşeceğini biliyoruz. Bu gelip buradan buraya birleşmeyecek. Bu da bununla dik birleşecek. Bu buraya da birleşecek. Bakın artık geri kalanı sağduyumuz, hislerimiz.
Perspektifi çizerken kendimize güvenmeliyiz ve bol bol pratik yapmalıyız. Her zaman söylediğimiz gibi pratik yapmak mükemmelleştiriyor. Bol bol pratik yaparak da daha iyi hale gelebiliriz.